İyi akşamlar.
Hayat devam ediyor öyle mi?
O ne demek?
Kavgalar, küslükler. Yine de hiçbir şey olmamış gibi her akşam buraya gelip aksatmadan Kübra'yı görebiliyorsun. Enteresan.
Vallahi bir şekilde tutunmaya çalışıyoruz. Ya sen de ağzı sıçmadın Kübra'yla. Bak, sen de buradasın değil mi?
Senin yüzünden ben kendi sektörümde iş bulamıyorum Yiğit. Başka alanda da tecrübem yok. Sen benim işlerimi baltaladığın için annem de bu yaştan sonra işe girmek zorunda kaldı.
Bak, ben senin hiçbir zaman geçim sıkıntısı yaşamanı istemedim. Sadece gözümün önünde olma dedim. Değil mi? Ama sen ne yaptın? Ne yaptın? Buraya yerleşip Kübra'nın yanında çalışmaya başladın değil mi?
Kübra'yla bu kadar sık görüşeceğinizi bilseydim.
Ya bırak artık bu imaları, gerçekten sıkıldım. Ekonomik sıkıntın mı var? Tamam. Sana zaten daha evvel de söyledim. Yardım ederim, tazmin ederim dedim.
Sakın bir daha bana yardım teklif etme.
İyi akşamlar Sibel.
Ya sen çok tuhafsın biliyor musun? Hakikaten. Ben senden önce 3 gün Emir'le görüştüm diye beni hayatından sildi. Şimdi Emir'le Kübra aşık. Sen Kübra'nın peşinden ayrılmıyorsun. Emir'e düşmanlık etmek için yapmadığım bir bu kalmıştı.
Ne diyorsun ha? Yani gerçekten ne diyorsun?
E bu ihtimal hiç aklına gelmemiş miydi? Ateşle barut bir arada.
Ah, gerçekten kötülük çok acayip bir şey. Seni bile çirkinleştirmiş.
Ben kötü değilim Yiğit. Sen körsün, kör. Formalite evliliği diye başladı ama onlar birbirlerine aşık oldular. Sığınacak liman aradılar. Sonunda birbirlerine açıldılar. Mutluluklarını seninle paylaşmadılar demek. Neden paylaşsınlar ki? <laughs> Sana ne?
Yalan söylüyorsun.
Onlar mutlu Yiğit. Daha fazla ortalarda dolanıp gölge etme istersen. Hem sen kardeşinle çıkmış kızlarla bir daha görüşmüyordun. Değil mi?
Ya yapma şunu, <laughs> Allah Allah. Kızım baba gelmiş.
Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Ha? Yani gece kulübü mü işletiyorsunuz yoksa pastane mi? Çünkü bu saatte gelen müşteri ya hayırsızdır ya uğursuzdur. Ki zaten Elif'in yatma saati gelmedi mi?
Hoş geldin yılın babası.
Derya.
Aa ne güzel. Neşeniz de yerinde. Ne güzel.
Öyle vallahi, Allah bozmasın. Gel bakalım. Gel bakalım babaya gidelim. Al bakalım babası sen. Al bakalım Elif'i.
Gel güzelim benim.
Ben de bir Emir'i arayayım. Ekmek almadıysa giderken alırız.
Nihat ortalıktan kaybolmuş. Haberin var mı?
Haberim yok.
Peki bunların aralarında ne oluyor?
Kimin arasında ne oluyor Yiğit? Ne diyorsun? Nihat'ın nerede olduğunu da bilmiyorum. Nihat'la ilgili bir soru da istemiyorum. Zaten Nihat'ın nerede olduğunu bilsem burada olmam, değil mi?
Almış tabii, almaz mı? Emir'in nerede görülmüş bir sorumluluğu atladı. Hadi çıkalım istiyorsan.
Ben hesapları hallettim.
Tamam süper.
Fişleri de.
Ben de gideyim bir yemek yapayım. Emir de kaç gündür otelde. Düzgün bir yemek yesin. Bizim evde gerçi otel gibi oldu ya.
Derya teyzen ölsün sana ya.
Hadi çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.